Herkese merhaba. Bugünkü videomun konusu bedenle iletişim. Evet, Instagram Herdem Farkındalık hesabında orada detaylı bir şekilde anlattım. Burada uygulamalı olarak gösteriyor olacağım. Öncelikle 21 gün boyunca nefes meditasyonunu nasıl yapacaksınız onunla ilgili ayrı bir video çekmiştim, paylaştım. Oradan bakıp 21 gün boyunca nefes meditasyonunuzu yapın. Yalnız bedenle iletişim çalışacağınız için o nefes meditasyonunda Instagram postunda da anlattığım gibi niyetle başlayın. Sevgili içsel rehberliğim, bedenimle iletişim kurabilmem için bana yardım etmeni rica ediyorum ve bedenimle iletişim kurmaya niyet ediyorum. Bunu hem o 21 gün yaptığımız nefes meditasyonunda yapıyoruz. 22. gün bu videoya geliyorsunuz. Buradan devam ediyoruz. İlk önce gözlerimizi kapatıp birkaç tane sadece burnumuzdan, ağzımız kapalı birkaç tane derin derin nefesler alıp veriyoruz. Sonra tepe çakrası, yani başımızın üstünden beyaz bir enerjinin, hayali olarak beyaz bir enerjinin girdiğini yavaş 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 başımız, boğazımız, göğsümüz, kollarımız, karnımız, midemiz, bağırsaklar, kök çakra, bacaklar ve ayaklar. Yavaş yavaş o beyaz enerjinin tepe çakranızdan girip bütün bedeninizi arındırdığını hayal ediyorsunuz. Bunu yaparken sanki bedeninizde böyle bir grilik varmış gibi, enerjisel olarak kirlenmiş gibi düşünüp, tamamen gri olduğunuzu düşünüp o beyaz enerji girer girmez o griliğin de azaldığını, giderek giderek yok olduğunu ve ayaklarınızın ucundan bütün negatif enerjilerin, bütün tıkanıklıkların gittiğini hayal ediyoruz. Vizyonluyoruz, imgeliyoruz. Artık siz ona ne derseniz. Ve ondan sonra diyelim ki benim midem ağrıyor. Kronik bir ağrı var. Doktora da gittim. Tedavi de oldum ama yine hala ağrıyor. Tabii ki tekrar doktora gideceksiniz.
Öncelikle bir rahatsızlığımız varsa doktora gidiyoruz, tedavimizi oluyoruz. Ama bu hastalığımızın psikolojik sebebi nedir? Bedenimize sormak için bu egzersizi de yapabiliyoruz. Evet, diyelim ki probleminiz midenizde. Yeşil bir enerjinin, yine gözler kapalı, yeşil bir enerjinin tepe çakranızdan girdiğini, başınızdan geçtiğini, sanki bir asansör gibi böyle yavaş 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 ve mideniz. Evet, biliyorum çakraların renkleri farklı. Siz çakraların renklerini bilen kişilerseniz o çakranın, yani mide çakrasının renginde bu enerjiyi düşünebilirsiniz. Ama şifa enerjisinin rengi genelde yeşildir. Buraya yeşil enerjiyi gönderirken ellerinizle bu şu şekilde midenizin üzerine koyun ve sesli olarak sevgili bedenim, bir yandan tepe çakrasından yeşil enerji giriyor, bir yandan da ellerinizden midenize doğru o yeşil şifa enerjisiyle midenizin şifalandığını, iyileştiğini gözlemleyin, niyet edin ve buna inanın. İnanmak her şeyin başı. Ve sesli olarak ya da içinizden sevgili bedenim, bana bugüne kadar hizmet ettiğin için çok teşekkürler. Ve biraz daha lütfen. Sağlıkla hizmet ettiğin için çok teşekkürler. Bu arada derin derin burnumuzdan ara ara nefesler alıp vermeye devam ediyoruz. Ve iki kaşımızın ortasına odaklandık. Sevgili bedenim, bugüne kadar eğer problem mideyse sevgili midem, eğer problem kalpse sevgili kalbim, neredeyse onun ismini, o organın ismini söyleyebilirsiniz ya da sevgili bedenim diyebilirsiniz. Sevgili midem, bugüne kadar sana yaptıklarımdan dolayı senden özür diliyorum. Beni affet. İçindeki sevgi ve ışığı onurlandırıyorum.
Ellerimizden o enerjinin midemize doğru gittiğini ve başımızdan yeşil enerjinin içeriden mideye doğru gittiğini, şifalandığını hayal edin. Derin derin, yavaş yavaş, uzun uzun nefesler alıp verin. Ve tekrarlayın. Sevgili bedenim, senden özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Bana bugüne kadar verdiğin hizmet için çok teşekkürler. Sevgili bedenim, sevgili midem, bugün bana bu acı ile, bu ağrı ile ya da bu ekşime ile anlatmak istediğin nedir? Sevgili midem, bana bu acı ile vermek istediğin mesaj nedir? Ya bir görüntü, ya bir anı, ya bir fikir, bir ses, her şey olabilir. İçsel rehberliğiniz aracılığıyla bedeniniz size cevap verecek. Sabırlı olun, dinleyin. Bedeniniz size sizin sesiniz, sizin zihniniz aracılığıyla cevap verebilir. Bu meditasyon bittikten sonra farklı şekillerde karşınıza mesaj çıkabilir. Belki yaşadığınız zorlu olaylardan sonra bazı durumları, haksızlığı diyelim, hazmedemediniz ve mideniz hazımsızlık çekiyor ise yanıyor olabilir, acıyor olabilir, ağrıyor olabilir, ekşiyor olabilir. Her bedende, her konu farklı tepki verir. Genel tepkiler var ama hepimiz özeliz, hepimiz tekiz, parmak izimiz gibi. Her organ bize farklı bir şey açıklayabilir. Sadece tek bir kelime söyleyebilir. Belki özgürlük diyecek. Özgür olmanı isteyecek. Belki endişeleri bırak diyecek. Size gelen mesajı nedir? Dinleyin.
Derin derin, yavaş yavaş nefesler alıp vermeye devam ve midenize ellerinizden yeşil enerjinin aktığını, tepe çakranızdan yeşil enerjinin bedeninize girip midenizi şifalandırdığını hissedin. Gözünüzde midenizin iyileştiğini canlandırın. O acının böyle bir enerjisel olarak yok olduğunu hissedin. Akıp gittiğini hissedin. Ve şimdi beyaz bir enerjiyle tekrar bedeninizi tepe çakranızdan giren enerjiyle arındırın. Özellikle mide bölümünde o beyaz enerjinin midenizi arındırdığını gözlemleyin, canlandırın. Ve sesli olarak tekrar edin. Sevgili midem, sevgili bedenim, teşekkürler. Yeniden şifalandığın için, yeniden şifalandığın için teşekkürler. Bana bugüne kadar sağlıkla hizmet ettiğin için teşekkürler. Ve tekrar bana sağlıkla hizmet etmeye devam ettiğin için çok teşekkürler. Birkaç tane derin derin nefesler alıyoruz. Ve ellerimizi rahatlatıyoruz, gevşetiyoruz. Yere indirdik. Yavaş yavaş gözlerimizi açıyoruz. Evet, bugün de bedenle iletişimi çok kısa bir şekilde anlattım. Normalde bedenle iletişim seanslarında öncelikle koçluk yani farkındalık seansı sorularını yöneltiyorum. Konu üzerinde çalışıyoruz. Ondan sonra bedenle iletişim meditasyonu egzersizini yapıyorum. Bu da bittikten sonra tekrar konuyla ilgili kişiye seansta sorular yöneltmeye devam ediyorum. Bu seansın sadece ufak bir parçası ama kendiniz de yapabilirsiniz. Ne dedim? İçsel rehberliğinizi duymanız çok önemli. Çünkü beden içsel rehberliğiniz aracılığıyla sizinle iletişime geçiyor.
Bunun için herhangi bir meditasyon da yapabilirsiniz. 21 gün, bir ay veya uzun zamandır meditasyon yapıyorsanız zaten buna açıksınız. Egonuzla içsel rehberliğinizi birbirinden ayırt edebiliyorsunuz. O kafa sesi hani sürekli konuşuyor ya, yapma, etme, sizi olumsuz sözcükler söylüyor belki, enerjinizi düşürüyor olabilir ya da bambaşka şekilde <laughs> çok göklere çıkarıyor olabilir. İkisinin arasındaki farkı algılayabilmek adına meditasyon, özellikle de nefes meditasyonu çok çok değerli ve hepinize meditasyonları öneriyorum. Egzersizlerimi, farklı egzersizlerimi canlı yayın videolarında da paylaştım. Hem YouTube'da hem Instagram'da. Belki oralarda göremezsiniz diye tek tek başlıklar yani tek tek farklı konular olarak ayırt ettim. Hepsini vakit buldukça çekip yüklüyorum. Workshoplarımdaki sevgili danışanlarım ve birebir danışanlarım aylar <laughs> öncesinden neden bunu hani ekstra bir şekilde yapmıyoruz diye bir fikir, bir öneride bulunmuşlardı. Zaten aklımda olan bir şeyi onlar da söyledi ama ben uzun zaman erteledim birçok bir şeyi. Şimdi zamanıymış. Evet, nefes meditasyonunu burada da paylaşmış oldum sizlerle. Hepinize nefes meditasyonu dedim. <laughs> Nefes meditasyonu artı bedenle iletişim meditasyonu egzersizini paylaşmış oldum. Hepinize sevgiler. Fikir, öneri, yorum eğer paylaşmak isterseniz videonun altına yazabilirsiniz. Sevgiler.